Herkese yeniden merhaba. Çok uzun zaman oldu. İnanılmaz heyecanlıyım ve inanılmaz ani bir kararla bu videoyu başlatma kararı aldım. Çünkü dedim ki benim hayatımda inanılmaz fazla şey değişti. Bilgisayarımı açtım ve böyle bir anda kendi kanalıma girdim. Uzun zamandır ne YouTube izliyorum ne bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani kendime dair yapmak istediğim herhangi bir şey belirlemediğim bir alanda kaldım. Kendi kendime kaldım. Konuşacak hiçbir şeyim yok ama o kadar olduğum gibi gelip bir şeyler yapmak istedim ki zaten bu videoyu paylaşacağım. Ama asla hiçbir yerde paylaştığıma dair bir paylaşım yapmayacağım. Gerçekten izleyecek üç dört kişi çıkar ve en azından hep beraber bir podcast tadında sohbet etmiş oluruz diye düşündüm. Hayatımda neler değişti? Öncelikle hayatımda bayağı beş yıl falan geçti iki bin on dokuzun üzerinden ve iki bin on dokuz ve iki bin yirmi seneleri zaten benim hayatımın köklü değişikliğe uğradığı senelerdi. Çünkü üniversite kazandım. Bir sene evde okudum ve sonrasında üniversiteye başladım fiziki olarak. Yurda çıktım, sonra yurttan ayrıldım, eve çıktım. Tek başıma bir ev hayatı sürdüm. Üçüncü yılımdayım şu an tek başına ev yaşantısını sürmekte. Adıma beklediğim her şeyi gerçekleştiremedim ama iki bin yirmi beşten umutluyum. Umarım beni yanıltmaz. Çünkü Ocak ayında aldığım kararlar genel olarak hayatımın ve o yılımın daha doğrusu tümüne sirayet ediyor. Bu sirayetin çok iyi olmasını umut ediyorum. Şu an yüzümde sıfır makyaj var. Kendimi hiç beğenmiyorum ve yeni saçlarımı yıkadığım için makyajımı da yeni çıkardım aslında ama tam çıkmamış rimellerim. Ee, makyaj yapıp hazırlanıp buraya çıksam gerçekten güzel bir şey konuşamam. Şu anda da güzel bir şey konuşmuyorum ama o kadar rahatım ki hiç ne olacak? Rahatımı anca buldum ve dedim ki madem baş başayız o zaman gerçekten samimi bir duruş alalım. Ve benim en samimi duruşum budur. O küçük ışık gece yarısı, saat şu an on iki buçuk bire geliyor. Olabilecek en samimi ortamı yarattım bir sizler için. Nereden başlayayım? Birinci sınıf bitti. Ben üniversiteye gittim. Yurtta kaldım. Ee, çapraz başladığım için birinci sınıfın birinci dönemini okudum. Sonra seçmeli dersler aldım. Ardından olan gelen senede ikinci sınıf oldum. Ardından üçüncü sınıf oldum. Şu an son sınıfım. Ee, dördüncü sınıfın güz dönemini <laughs> bitirdim. Dördüncü sınıfın bahar dönemine gireceğim. Şu an sömestr tatilindeyim. Ve evimdeyim. Evimden başka hiçbir yere gitmek istemiyorum. Asla bir tatil planı yapmadım. Bir şey ayarlamadım. Spontane gelişsin istedim. Bir şey olursa, bir yere gidecek olursam giderim diye düşündüm. Ama öncelikle evimde kalmak istedim. Çünkü bu evden, bu odadan Uzun zamandır ayrıyım diyebilirim ve bu odadan ayrı kalmak benim ilhamımı çürüttü. Resmen hani yaratıcılığımı bitirdi. Çünkü ben bu odadayken burada o kadar güzel kendime ait bir alan oluşturmuşum ki burada işte kendime ait bu dünyada ne istersem yapıyordum ve işte bir şeyler paylaşıyordum. Kendimle paylaşıyordum. Kendimle daha çok konuşuyordum. Kendi sesimi daha çok dinleyebiliyordum. Ama gittikten sonra o koşturmacada, o yoğunlukta yalnız bile yaşasam bu kadar burada yaptığım kadar kendimle ilgilenemedim. Dedim ki buraya gelmişken en azından bir de böyle bir ilgimi göstereyim. Dediğim gibi üniversiteye başladım ve bitirdim neredeyse. Hayatımda çok güzel gelişmeler oldu. Yani böyle değişimden çok gelişme oldu diyebilirim. Çünkü zaten bıraktığımda değişmişti. Hmm, istediğim yerde asla değilim. Ama en azından eski kendime baktığımda da şu anki halimle karşılaştırsam, şu anki kendimi gördüğümde eski kendim mutlu olabilir. Ve benim için de bu aslında tatmin edici bir düzey diyebilirim. Hedeflerime ulaşamadım henüz ama o yolda olduğumu düşünüyorum. Hala gencim. Ama bir tık yaşlanmaya başladım. Çünkü şu an yirmi iki yaşındayım ve ben bebektim. on yedi yaşındaydım, on altı yaşındaydım, on beş yaşındaydım. Yani büyüyorum, değişiyorum. Hayat beni çok farklı yerlere getiriyor. Vizyonum farklı yerlerde genişliyor. Ama bunun çeşitlenmesi beni çok mutlu ediyor. Galiba bugün umutlu bir konuşma yapıyoruz. Ben anlamadım. Bayağı iyi gidiyor. Kendi sesimi dinlerken de fark ettiğim bazı gerçekler oldu. Hayatıma giren çıkan insanları düşündüm, arkadaş ilişkilerimi düşündüm, ailemi düşündüm. Gerçekten farklı bir yol kat ettim ve atıyorum yüz şeklim değişti, oturdu, kendi fikirlerim oturdu, insanlara bakış açım biraz daha netleşti. Belli gerçekten bir dünya görüşümü bir şekilde oturtmaya çalıştığım bir noktadayım. Daha fazla kitap okumak istiyorum. Daha fazla bir şeyler öğrenmek istiyorum. Yani kendimi gerçekten tebrik edecek bir seviyede bulmak istiyorum. Uzaktan baktığımda kendimi beğenmek istiyorum. Uzaktan baktığımda böyle bir ufak şöyle bir gülümseme oluşsun suratımda istiyorum. Ben başarabileceğim bir şey olduğunu da düşünüyorum. Dediğim gibi yolun başındayım ama çok başında da değilim kesinlikle. Zor bir fakülte okudum ve okuyorum.
Ama imkansız zorlukta bir yer olduğunu da düşünmüyorum ne olursa olsun. Başaramadığım şeyler oldu. Beni mutlu eden günleri oldu. Sınav sonuçları oldu. Üzen sınav sonuçları da oldu tabii ki. Ama anladığım kadarıyla doğrusuyla yanlışıyla baktığımda hukuk fakültesinde ee, çapraz başlamasaydım gerçekten çok daha e, yüksek notlu bir öğrenci olabilirdim. Kendimi daha mutlu edebilecek başarılı bir noktada olabilirdim. Çünkü zaten e, birinci sınıfın birinci dönemini alamadığım için tekrar aldığım ikinci senede, şimdi bunu size baştan anlatamam da anlayan anlasın. Yani yapacak hiçbir şey yok şu an. Ee, bir afallama yaşadım çünkü birinci sınıfın ikinci dönemini zaten kişileri görmeden aile hukuku görmek mantıklı bir şey değil. Ee, insanın motivasyonunu sonrasında kıran bir durum. Kırdı mı kırdı, olan oldu mu oldu. Böyle bir okul hayatıymış, böyle bir şey yaşadım. Olsun. Ee, bu sayede belki daha çok insan tanıdım diyebilirim. Daha çeşitli yer, şeylerde savruldum. Daha fazla ders aldım bazen. Belki bir faydasını görmüşümdür. Kendimi geliştirmeye çalıştım. Fransızca öğrenmeye çalıştım. Çok bir faydası olmadı. <laughs> Çünkü güzel öğrenemedim. İngilizceye verdiğim eforu sarf edemedim. Öyle bir vakit ayıramadım. Çünkü İngilizceyi kaç yaşından beri öğreniyorum. Fransızcayı gelmişim on sekiz on dokuz yaşına, bir anda öğrenmeye çalışıyorum. Olacak iş değildi açıkçası. Hani bir emek vermeden, o emeğin aynısından bir nebze olsun vermeden yapılacak bir iş değildi ve yapamadım. Ama yapamadığım için de çok da üzgün değilim. Çünkü denedim diyebiliyorum. Belki tekrar denerim. Bu da bu sefer oldurabilirim. Çünkü neden <laughs> olmasın? Ama yani yeni bir dil öğrenmekten çok daha farklı e, hedeflerim olduğunu da belirtmeliyim. Çünkü yapmak istediğim şeyler çok daha e, başka. Dil öğrenmek her zaman benim için çok keyifli bir yolculuk. Yani etimolojik e, detaylar beni her zaman çok mutlu eder. Öğrenmekten her zaman çok keyif alırım. Her zaman en sevdiğim, sevdiğim ders Türkçeydi. E, kendi dilimi konuşmayı öğrenmeyi ayrıca bir zevkli buluyorum. E, bunun üzerine belki zamanla yine hobi amaçlı gidebilirim ama bu burada böyle benimle birlikte bekleyen bir yolculuk olabilir şu an için sadece. Ee, İngilizcemi geliştirmem lazım. Çünkü körelttim. Olanı körelttim. Gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Yani olanı bu kadar köreltebilirdin. Olan ve iyi olan bir şeyi bu kadar eksiltebilirdin. Fakültemde çok yardımcı olmadı açıkçası. yüzde otuz İngilizce olmasına rağmen e, çok da güzel bir İngilizce eğitim aldım mı kendi adıma muamma diyebilirim. Çünkü beklediğim düzeyde de olmadı açıkçası.
Olsun. Bu da böyle olur. Bugün ayın kaçı? otuz Ocak oldu herhalde galiba bugün. otuz Ocak iki bin yirmi beş. Ya iki bin yirmi beşe dair böyle umutlarım hala var ya. Çok negatif şeyler oluyor, gelişiyor ama hala bir neden olmasın tarafım var. Ben anlamadım. Olan ve olmuşa, geçmişe ve geleceğe sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu videoyu biraz daha kısa tutayım. Belki her gün böyle bir akşam sohbeti gibi video çeker atarım. Şu an mesela bir beş on dakika belki olur. Editler atarım. Çok güzel günler bizi beklemiyor mu? Biraz umut var içimde. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bir şeyleri yapacağız ama. İstediğim rüyalarım tutsa keşke. Bu kendime not olsun. Elimi çok salladım. Kusura bakmayın ama uzun zamandır video çekmiyorum. Bir oraya bakıyorum, bir oraya bakıyorum. <sighs> Rüyalarım gerçek olsun olur mu? Hayalini kurduğum şeyin böyle iki haftada bir falan rüyalarını görüyorum da. Şeylerin daha doğrusu. Bir tane bir şey istemiyorum ki. Ama olsun. İsterim. Hepsi olmasa bile biri olsun. O zaman yine mutlu olurum. Bugün gerçekten pozitif bir günümdeyim. Ve uzun zamandır bu kadar pozitif bir günümde değildim. Sizi çok seviyorum. Sizi çok öpüyorum. Benimle aynı duyguları paylaşan insanların olduğunu dediğim gibi biliyorum. Umarım bu gece sohbetlerinin ve şu oturuşun sohbetinin devamı gelir. Çünkü çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Günlük gibi atarız. Ne olacak? TikTok'a geçemedim. TikTok'ta bir şey paylaşamıyorum. Şu an hiç içimden gelmiyor ama burası benim safe zone'um olduğu için burayı değerlendiririz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Belki bu geçen üç yılı daha detaylı anlatabilirim. Çünkü aralarda aslında video çektim, sadece paylaşmadım. Belki onları o tarihlerini koyup paylaşabilirim eğer editleyebilirsem. Sözünü vermiyorum. Bir gün belki olur yani. Ee, mutlu günler, mutlu ıı, başlangıçlar, mutlu devamlılıklar. Asla asla yüzünüzden eksik olmayan gülümsemeler dilerim. Görüşmek üzere.